Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Türkiye ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Covid-19 milli aşı adayının gönüllülere ikinci doz uygulaması bugün başladı. Umutluyuz paylaşımında bulunarak yerli aşı ile ilgili sevindiren gelişmeyi Twitter hesabından duyurdu. Koca Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Covid-19'a karşı aşı geliştirme çalışmaları yarışında biz de varız ifadelerini kullanarak şunları kaydetti. Türkiye Sağlık Enstitüleri desteğiyle Erciyes Üniversitesi'nde geliştirilen Covid-19 aşı çalışmaları planlanan takvime uygun olarak devam ediyor. Milli aşı adayının gönüllülere ikinci doz uygulaması bugün başladı, umutluyuz.